Otlakların birinde bir öküz sürüsü yaşarmış. Aslanların ise gözü öküzlerdeymiş. Fakat öküzler herhangi bir saldırı anında bir araya geldiği zaman aslanlar kıllarına bile dokunamazlarmış. Küçük hayvanlarla beslenmek zorunda kalmış aslanlar ve açlıklarına çare aramaya başlamışlar. Topal aslan yanına bir iki aslan daha alarak beyaz bayrak çekmiş ve öküz sürüsüne yanaşmış. Öküzlerin lideri sayılan boz öküz ve yanındakilerle konuşmuş. Saygıdeğer öküz efendiler, bugün buraya sizden özür dilemek için geldik. Biliyorum bugüne kadar sizlere zarar verdik ama inanın ki hiçbirini isteyerek yapmadık. Bütün suç hep o sarı öküzde. Onun rengi bizim gözümüzü kamaştırıyor, aklımızı başımızdan alıyor. Biz de istemeden saldırganlaşıyoruz. Sizinle bir sorunumuz yok, onu bize verin. Hem siz kurtulun hem de yeniden barış içinde yaşayalım. Boz öküz ve heyeti lafı çok uzatmadan sarı öküzü aslanlara vermişler. Bir tek benekli öküz karşı çıkmış duruma ama kimse dinlememiş onu. Bir zaman sonra aslanlar yine gelmişler, yine acıkmışlar. Bu kez uzun kuyruğu istemişler. Gördünüz mü demişler, ne kadar barış severiz. Fakat şu sizin uzun kuyruk kuyruğunu salladıkça nereden baksak görünüyor ve aklımız başımızdan gidiyor. Yeniden sizlere saldırmamak için kendimizi zor tutuyoruz. Oysa sizlerde sorun yok. Hepiniz normal kuyruklusunuz. Verin onu bize, hepimiz rahatlayalım. Boz öküz ve heyeti uzun kuyruğu teslim etmiş onlara ve benekli öküz yine karşı çıkmış ama tabii nafile. Bu durum tekrarlanıp durmuş epey bir süre. Tabii her seferinde bambaşka bahanelerle. Sayıları azalan öküzler sonunda zayıflamış. Aslanlar ise giderek küstahlaşmış. Artık tek bahane bile bulmaya gereksinim duymaksızın doğrudan müdahale etmeye başlamışlar. Şunu da verin, bunu da verin, onu da verin diye emirler yağdırmaya başlamışlar. Öküzler birer ikişer aslanların pençesinde can verirken boz öküz ve birkaç öküz kalmış sadece geriye. İçlerinden biri vaktiyle ne kadar da güçlüydük, aslanlar bize yanaşamıyordu bile, nerede yanlış yaptık, nerede kaybettik biz bu savaşı diye soracak olmuş liderlerine. Lider boz öküz de benekli öküzün sözlerini hatırlatmış ve gözlerinde yaşlarla biz sarı öküzü verdiğimiz gün kaybettik, sarı öküzü vermeyecektik demiş. Niye canınızı bu kadar sıktım, bu kadar uzattım? Özetle ilk madenci tekmelendiğinde, ilk doktor dövüldüğünde, ilk kez doktor dövmekle övünüldüğünde, ana muhalefet lideri ilk kez yumruklandığında, siyasetçiler darp edildiğinde, işçiler dövüldüğünde, öğrenciler dayak yediğinde, kulüp yöneticileri ilk kez hakem hedef gösterdiğinde, hekimler, hakemler, hakimler ilk kez hor görüldüğünde, Beşiktaşlı futbolcu Josef de Souza takım arkadaşlarına saldıran Ankaragücülü holiganı engellemek istediği için ilk kırmızı kartı gördüğünde biz hepimiz kaybettik o sarı.